Merhaba dostlar, Yatırım Teknik Analiz kanalına hoş geldiniz. Elliott dalgaları ve Market Structure kullanarak piyasa analizi yapmaya devam ediyoruz. D X Y tarafında artık yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyoruz. Bu market yapısı bir trend dönüşünden daha çok bir düzeltme yapısı olduğunu düşünüyoruz. Genel itibariyle piyasanın her an yukarı yönlü devam formasyonu izleyebileceğini ve şu tepeyi daha önceden de belirtmiş olduğum şu tepeyi aşmasını bekliyoruz. Dolayısıyla her alış formasyonunu yukarı yönlü değerlendirmeyi düşünüyoruz. Şu an henüz bu hareket teyit edilmemiş olsa da şu alanda arkadaşlar, şu alanda ne diyebiliriz? yüz, yüz yedi dokuz yüz seviyelerin üzerine çıkması durumunda yukarı yönlü devam formasyonu gelebileceğini düşünüyoruz. Genel olarak D X Y tarafında alım yönlü sert hareketlerin gelebileceğini düşünüyoruz diyelim. Euro dolar paritesinde Euro dolar paritesinde aşağı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz genel itibariyle. Günlük grafikte şöyle söyleyebiliriz. Yani cycle'ın aşağı yönlü cycle'ın tamamlandığını düşünmüyoruz. Burası bir, iki, üç ve dört ve beş nolu aşağı yönlü düşüş hareketinin geleceğini düşünüyoruz. sıfır doksan birli seviyelere doğru belki aşağı yönlü hareketlerin geldiğini görebiliriz önümüzdeki süreçte. Yani projeksiyon olarak bu şekilde bakıyoruz genel itibariyle. Şu anda bulunduğumuz noktalarda işte bir yapı var. Aşağı yönlü kırılım geldiğinde, e, satış işlemi yapılabilir. Dönüşün her an olabileceğini düşünüyoruz mevcut durumda. Bu yapının da yine trend başlangıcından ziyade aşağı yönlü devam ederek şu dibi kırmasını bekliyoruz arkadaşlar. G B P U S D paritesinde de yine benzer şekilde düşünüyoruz şu anda. Ee, burada beşli yapıda başlamıştı hareket. E, dolayısıyla biraz daha avantajlı gibi görünüyor Euro dolar paritesine göre.
Ama sonucun çok fazla değişeceğini düşünmüyoruz. beş, üç, beş yapı. Burada belki bir yukarı hareket daha gelme şansı var G B P'de. Ancak daha sonrasında aşağı yönelmesi beklenir. Evet, A U D U S D'de double combination olduğunu Telegram grubunda paylaşmıştık. Şuraya yukarı bir hareket bekliyorduk. Yani beklediğimizden de daha fazla bir yukarı hareket oldu. Çünkü D X Y tarafında bu kadar düşüş beklemiyorduk. Düşüş bekliyorduk ama bu kadar beklemiyorduk. Şöyle buralara doğru işte sıfır altmış altı dokuz yüz buralara doğru bir hareket gelmesini öngörüyorduk. A U D U S D'de yapı tamamlanmış gibi görünüyor. E, belki bir hafif yukarı harekette başlayabilir ancak kademeli olarak aşağı devam edip şu dibin kırılması gerektiğini düşünüyoruz. E, A U D ve N Z D göz önüne alındığında bu hafta, e, belki N Z D daha sert düşebilir. E, ama genel itibariyle A U D N Z D'den daha zayıf bir görüntü içerisinde diyebiliriz önümüzdeki birkaç ay içerisinde. N Z D U S D paritesinde de yine e, fiyatların aşağı doğru devam etmesini bekliyoruz. Bulunduğu noktadan direkt olarak aşağı doğru devam edebilir arkadaşlar. Şu dip noktanın kırılan, kırılmasını bekliyoruz önümüzdeki süreçlerde. U S D kat paritesinde işte buradaki bir iki üç, bir iki üç ve bir iki üçlü yapı tamamlanmış gibi görünüyor. Yukarı yönlü sert hareketler gelebileceğini unutmayalım. Yalnız bu hafta petrolün durumuna bağlı belki, e, ne olabilir? Belki hareket gecikebilir ama netice itibariyle, e, fiyatların yukarı doğru yönelmesini gerektiğini en azından, en azından şunu diyebiliriz. Şu toplam yapının, toplam yapının en az yüzde ellisini alacak yukarı hareket gelmesini bekleriz. Bu sebeple yukarı yönlü hareketleri tercih ediyoruz. Bu arkadaşlar yukarı yönlü gelecek hareket şu yapıyı bozduktan sonra burada bir konsolidasyon olursa ve daha sonra sert bir şekilde tekrar yukarıya doğru yönelebilir. Gelecek projeksiyonu açısından. U S D çift buna baktığımızda yapının üç üç beş flat yapıya benzediğini düşünüyoruz. Şöyle günlük grafikte belki biraz daha temiz görünüyor.
Evet. Bu yapıda toplamda bir, iki, üçten oluşan aşağı hareket gibi şöyle burası da bu şekilde daha sonra beşli aşağı gibi görünüyor. Fiyatın henüz teyit almamış olsa da yukarı yönlü devam edip önümüzdeki süreçte şu tepeleri kırmasını bekliyorum. U S T J P Y paritesinde bunun Telegram grubunda şu düşüş hareketini paylaşmıştık. Yani burada e, genel itibariyle şurayı e, beşin üçü olarak sayıyoruz Elliott sayımında. Ama burası trendin dönüş yeri de olabilirdi ki halen olabilir. Ama genel itibariyle düşüncemiz e, J P Y X'te e, dönüş hareketinin başlamadığını düşünüyoruz. Bu sebeple fiyatların en azından şu toplam hareketin en az yüzde altmış birini geri alan bir yukarı hareket bekliyoruz. O da arkadaşlar nerelere geliyor? Şöyle söyleyelim. yüz kırk altı üç yüz altmışlara doğru önümüzdeki süreçte, e, yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini söyleyelim. G B P J P Y'de muhtemel ki burada şu yapıya baktığımızda belki biraz daha yukarıya gidebilir. Sonrasında aşağı yönlü bu şekilde en azından bir yapı tamamlaması gerektiğini düşünüyoruz. Fiyat yukarıya gidebilmesi için. E, haftalık grafiklerdeki düşüncemiz biliyorsunuz. Şuradaki uyumsuzlukların bir gün sonra belki bir yukarıda hareket mümkün ama e, yukarı yönlü pozisyon almayı uygun bulmuyoruz. Zamanı geldiğinde haftalık grafiklerdeki şu yapı nedeniyle yani market herhangi bir zamanda aşağı doğru yıkılacağını düşünüyoruz. Bu yapıdan dolayı arkadaşlar. Evet, gelelim ons altına. Ons altından ciddi bir yukarı hareket oldu. Ee, geçtiğimiz hafta video yayınlayamadık. Bir önceki hafta video yayınladım. Bir önceki haftada yayınladığımız videoda beklentimiz neydi arkadaşlar? Tekrar hatırlayalım. Şurası üçlü yapı olduğunu düşünüyoruz. Şura hem üçlü hem beşli sayılabiliyor demiştik. Aşağı yönlü pozisyon almayı uygun görmüyoruz demiştik. Yukarı yönlü düşünüyoruz ve yukarı yönlü şuradaki En azından şu tepelere doğru, işte bin yedi yüz otuz beşe doğru en azından gitmesini beklediğimizi, önemli direnç noktasından bin yedi yüz altmışlı seviyeler olduğunu düşündüğümüzü söylemiştik. Şimdi piyasa bir miktar daha yukarıya gitti. Ama market yapısı bize göre değişmedi. Hem Elliott sayım açısından hem market yapısı açısından fiyatın tekrar aşağı doğru bu şekilde yönelmesini bekliyoruz. Genel yapıyı düşünecek olursak biz burada yapının bu şekilde başladığını, dolayısıyla burada bir, iki, üç, buranın dört ve beş nolu aşağı dalganın geleceğini düşünüyoruz. Bu aşağı dalga nereye gelebilir? İşte bin beş yüz yetmiş seviyeler olabilir. Belki de alt noktalar da olabilir. Şu an bunu kestirmek çok güç. Ama şunu söyleyebiliriz. Şu alt noktalardaki destek alanının önümüzdeki süreçte kırılmasını beklemek daha doğru diyebiliriz. Alış için, uzun vadeli alış için bu destek noktalarının kırılmasını bekleyeceğiz. Daha sonra uzunca bir süre alım yönünde pozisyon izleyeceğiz diyelim. Evet, gümüş onsta Telegram grubunda bu grafiği paylaşmıştık. Buradan aşağı doğru yirmi üç sıfır sekizi geçmediği sürece aşağı doğru bir hareket gelmesi gerektiğini düşünüyoruz demiştik. Bu grafik şu anda çalışıyor. Elliott sayımına baktığımızda öncelikle şöyle bakalım. Bu impuls hareketten sonra, bir nolu hareketten sonra bir konsolidasyon süreci oldu. Uzunca bir süre A, B ve C yapısının beş dalgadan oluşan bir C yapısı olduğunu düşünüyoruz. Burada bir nolusu, bu C hareketin bir nolusu diagonal oluşmuş. Sonra A, B, C ile iki, beşli dalgayla üç ve yine W, X, Y ile dört oluştu. Bize göre fiyatın aşağı doğru sert bir şekilde gelme olasılığı var artık diyelim. Trend başlangıcına benzemediğini, şuranın, şuradaki en dip noktanın başlangıcı impuls olmadığından önümüzdeki süreçte de bunun bir şekilde kırılacağını düşünüyoruz demiştik. Ne dedik? Burası böyle üç W, burada X, burada da üçlü Y hareketi olabilir. Dolayısıyla bu noktalarda artık aşağı yönlü düşünmek gerekiyor diyebiliriz.
Evet, gümüşte satış yönünde işlem yapmak da fayda olduğunu düşünüyorum. Mevcut durumda çok yüksek olasılıkla altın ve gümüşte e, yeni dipler göreceğimizi önümüzdeki süreçte düşünüyorum arkadaşlar. Bunun yerine işte dolarda kalınabilir mi? Evet, kalınabilir. Spot işlem yapan arkadaşlar için fiyatlar aşağı gelene kadar dolar T L'de kalınabilir. D X Y tarafında ciddi bir güçlenme hareketi beklediğimizi ve dolayısıyla dolar T L'de de yukarı hareketlerin devam edebileceğini, seviyemizi biliyorsunuz yirmi bir kırk hedefli demiştik. Sıradaki hareket yukarı hareket. Bu şekilde yukarı bir hareket görebileceğimizi düşünüyoruz genel itibariyle. Tabi buradaki kuralımız ne? on yedi yirmi bir seviyesi bizim için önemli. Buranın altında kapanış yapmadığı sürece aşağıdaki tekrar toparlanıp bu hedefe doğru devam etmesini bekliyoruz. Petrolde, evet, petrolde gözüken formasyon şu diyebiliriz öncelikle. En yüksek olasılık yukarı yönlü bu hareketten sonra bu şekilde bir yapı, daha sonra yukarıya bir üçlü hareket daha yapması. Bu en yüksek olasılıklı market yapısı arkadaşlar. Bulunduğu yerden, hemen bulunduğu yerden başlayarak üçlü hareket yaparak yeni bir tepe yapması, şu iki tepeyi de geçmesi, bu geçtikten sonra tekrar fiyatın aşağı doğru yıkılması. Şimdi bu en yüksek olasılık, ancak bir de şöyle bir durum var. Şu iç yapıda şu tepe bir öncekini geçtiğinde piyasa bütün düzeltme hareketini burada bu şekilde bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç şekilde bitirmiş olma ihtimali var. Dolayısıyla fiyatların yukarıya doğru değil de yana doğru bu şekilde gittiğini görüyorsak, bu yapıyı e, Telegram grubunda bir ipucu olarak paylaşmıştık. E, kanal bu şekilde yukarıya doğru bakıyorsa aşağı, fiyatlar aşağı iniyor. Daha sonra bir düzeltme alanı, düzeltme alanı yukarı doğru bakıyorsa fiyat tekrar aşağı doğru. Şimdi uzun vadeli görünümde tehlikeli görünüm olduğundan petrol için bahsetmiştik. Onu bir tekrar söyleyelim. Şu an için belki çok uzak gibi görünse de haftalık grafiklerde baktığımızda marketin şöyle Marketin şöyle bir yapı tekrar on dolarlara doğru inmesi mümkün arkadaşlar önümüzdeki süreçte. Dolayısıyla yani böyle petrolde işlem yaparken çok dikkatli olması gerekiyor. Yukarı doğru bir dönüş işareti yok şu anda ve en son yapmış olduğu dibinde e, kırılması gerektiğini söyleyebiliriz. Trend dönüşü yok. Şuranın e, önümüzdeki süreçte kırılacağını düşünüyoruz. Nasdaq'ta Nasdaq'ta birebir çalıştı diyebiliriz. Bir önceki videoda iki hafta önce atabildik videoyu. Bir önceki videoda ne demiştik arkadaşlar, ona bir söyleyelim. Yani bir trade setup değil ama piyasada beklediğimiz hareket burada bir W X Y hareketi demiştik. Yani piyasa bir iki üç bir iki üç, burada da yine bir iki üç bir yapı oluşturabileceğini, on iki binlere doğru gidebileceğini bu hareketin söylemiştik. Ki nereye gelmiş? on iki bin seksen üç buraya doğru gelmiş. Daha sonrasında aşağı doğru satış hareketinin gelmesini beklediğimizi söyledik. Fiyatların aşağı doğru devam etmesini bekliyoruz. Oluşturduğu yapıda bu şekilde şöyle diyelim. bir iki üç bir iki üç bir iki üç gibi dokuz binli sekiz binli seviyelere doğru devam etmesini bekliyoruz diyelim satış hareketini. Bitcoin'e Bitcoin'de yine Telegram grubunda paylaştık. Ee, videonun altında linkten Telegram grubunu takip etmeyi unutmayın dostlar. Şimdi burada tabii çizim biraz bozulmuş ama şöyle bakalım. Şuraya bir kanal çizmişiz vesaire. Yani şu anda herhangi bir yukarı dönüş emaresi yok. Ancak şu an C'yi oluşturuyor. bir, iki, üç, dört. Yani şurayı dört saydık en son. Buradan sonra bir, iki, bir, iki, üç, dört, beşten oluşan üç olacak, dört olacak, beş olacak gibi daha aşağıya doğru devam etmesini bekliyoruz. on iki bin seviyelerin belki de altına da inebilir. Yukarı harekete dair henüz bir sinyal yok. Çok kısa vadeli analiz isteyen olursa onu şöyle diyebiliriz. Yani bulunduğumuz noktada en yüksek olasılık ne diye soruyorsak, yani burada yapı şöyle gözüküyor sanki.
Bir yukarı hareket daha gelip sonra aşağı doğru devam etmesi. Yani şu seviyelerin belki tekrar testi ve aşağı gitmesi mümkün. Hiç oraya uğramadan devam da edebilir. Yani aşağı bir hareket gelip tabi düzeltme için sonra yine yukarı hareket ve devam şeklinde olabilir. O yüzden e, şu an alım yönünde işlem yapmayı uygun bulmuyoruz diyelim. Ve neye gelelim? Yani şunu söyleyelim. Şimdi e, spot işlem yapan arkadaşlar için şunu söyleyebiliriz. Altın ve gümüş için e, birkaç haftadır, yani bir önceki video, daha önceki videolarda satış önermiyoruz, satış önermiyoruz demiştik. Yani bulunduğumuz noktada satış yapılabilir, e, dolara geçilebilir. Ons altın ve gümüşte yeni dipler geldikten sonra e, tekrardan onslara geçiş yapılabilir. Genel düşüncemiz bu şekilde arkadaşlar. Piyasadan beklentimiz birçok partiye baktığımızda hemen hemen hepsinde e, görüntü, yani yeni diplerin geleceği şeklinde Euro dolar olsun, işte A U D U S D olsun, N Z D U S D olsun. Yani N Z D U S D için örnek verelim. En güçlüsü belki N Z D şu anda. Ama şu yapıya baktığımızda bu bir trend başlangıcından ziyade bir ara trend görünümünde. Netice itibariyle aşağı yön, diyelim ki aşağı yönlü hareket geldi arkadaşlar. Şunu örnek verelim. Bu şekilde geldi ve şu dibi kırmadan, kırmadan yukarıya gitti. Bir başka olasılıktan bahsedelim. Yukarıya gitti. Yine dönüp burayı kıracak arkadaşlar. Yani bizim market yapılarından beklediğimiz şey budur. Ya buradan bir impuls gelip kıracak ya da burada daha geniş bir yapı oluşturup gene gelip bu dibi kıracak. Yani netice itibariyle dolar endeksinde bu kadar e, net bir görünüm varsa, yani paritelerde bu kadar net bir görünüm varsa dolar endeksinin yukarı gideceğini düşünmek ve ons altın, ons gümüşün de aşağı yönlü gideceğini düşünmek çok yanlış olmayacaktır ki A B D endeksleri de bunu destekler nitelikte görünüyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.